Evet, burası Borçka Karagöl yoluna doğru gidiyoruz. Doğru mu? İki yıl önce buradan geçtim, burayı iyi hatırlıyorum. Burası Borçka Karagöl Camili istikametine giden bir yol. Bu kez neredeyiz? İzleyicilerimize, takipçilerimize Artvin Borçka'dan herkese selamlar. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, tarçınımız şu anda ekranda. Biraz da yorgun tarçınım.
Tarçın, sen yoruldun mu? Değil mi kızım?
Borçka Karagöl yolculuğumuz devam ediyor. Adeta kart postal burası. Buranın ismi Aralık. Aralık. Muhteşem. Burası Aralık. Borçka Karayolu'na, Karagöl'üne, Borçka Karagöl'üne on yedi kilometre kaldı. Şu anda hava derecesi yirmi sekiz. Evet, burası Borçka Karagöl ve Camili yolu solda, Karagöl sağda kalıyor. Ee, böyle güzel bir tesis var. Çayımızı içtik. Evet, kart postal gibi maşallah var.
Alo. Amca ne haber? Amca herhangi bir sigara falan satış var mı Karagöl'de?
Ablacığım kaç yıldır burayı işletiyorsunuz?
Burayı kaç yıldır? Beş sene falan oluyor.
beş sene falan oldu. Siz bura Aralıklısınız.
Evet, bir Aralık.
Evet dostum, isim neydi?
İsrafil.
Zafir Bey, Aralık. Fazla yanaşma.
İsrafil Kesici.
Ha.
Tamam.
Aralıklısınız.
Aralık köyü, evet.
Evet, burayı herhalde beş yıldır işletiyorsunuz değil mi?
Aynen. Burası yedi sekiz yıl oldu var.
Güzel bir yerde. Mekan güzel bir yer. Demin bir arabada arıza vardı. Sağ olsun hemen patron halletti gençlerin arabasını ve gençler yoluna devam ettiler. Evet. Sol tarafta Camili. Oradan giderseniz Maral Şelalesi var. Sağ taraftan da Borçka Karagöl Tabiat Parkı. Borçka Karagöl Tabiat Parkı yoluna girdik. Evet. Burası taş parke bir yol. Burada iki yıl önce geldiğimizde çok su vardı. Şimdi çok az. Adeta şelale gibi. Neyse.
Bak, bak bu şelalenin oraya şey yapmışlar.
Evet. Karadeniz'den bir yere giderken hep böyle daracık yollardan geçiyorsun. Burası Borçka Karagöl yolu. Taş parke. Elimizde kameramız yoktu. Cep telefonla çekim yaptık. O da pek güzel olmadı. Evet, burası Borçka Karagöl yolu. Kısım kısım çekmeye çalışıyoruz sizler için. En azından yol hakkında bilginiz olur. Bu yolda bayağı temkinli gitmek lazım. Dikkatli gitmek lazım. Bak görüyorsunuz. Evet. Ve keskin virajlı bir yol. Hmm. Yaya girişi on iki, bisiklet on iki, otomobil kırk. Evet. Borçka Karagöl kapısından giriş yaptık. Şimdi biz en yukarısına gideceğiz. iki bin, iki bin yirmi bir yılında geldiğim için burayı biliyorum.
Şelalelerin olduğu yerde.
Öyle.
Kapıyı kapatabilir misiniz?
Pardon.
Biz daha gidiyoruz herhalde.
Tabii tabii.
Şelale.
Güneşten göremiyorum.
Şelale gözüküyor. Bu tarafa doğru.
Var var var. Görünüyor, görünüyor. Borçka Karagöl'ündeyiz. Şu anda burası piknik alanı. İnsanlar piknik yapıyor. Gayet güzel yerler.
Bak şey de var.
Burası Borçka Karagöl. Bak ne güzel kayık kiralamışlar.
Balıklara bak Gürsel.
E tabi balık, burası balık dolu.
Ay, önüne bak.
Dur bakayım. Tamam bir dakika. Bak orada da bir parkur var.
Çamura girme. Şöyle çekeceğim.
Evet. Evet, Borçka Karagöl'den izleyicilerimize, abonelerimize saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Yıllanmış ağacın damarları.
Nereye kadar gidiyor?
O çok gidiyor. Böyle gitmiş. Çok güzel bir yer. Evet, şuradan çıkalım bu. Tabi burada dikkat etmek lazım. Düşme tehlikesi de olabilir.
Dikkatli yürümek lazım. Evet. Öyle gidiyoruz. Karşıda bu tarafa doğru gelenler var. Biz o tarafa doğru gidiyoruz. Evet, gölün etrafından güzel bir parkur yolu yapmışlar. Ama yürüyüş mesafesi tam olarak ne kadar bilemiyorum. Değişik açılarda gölün görüntüleri. Harika bir yer.
İşte oraya kadar herhalde gitmiyor. Giden bayanlar bak oradan dönüyor.
Gidiyorlar ya. Buradan gölün etrafını dolaşmaya başladık. Kendi kendine konuşan biriyim değil mi? <laughs> Gölün etrafında böyle güzel bir yol yapmışlar. Gölün etrafının tamamını dolaşma imkanı var. Çok güzel bir göl burası. Borçka Karagöl, Artvin'e bağlı. Burada da güzel basamaklar var. Bayrağımız dalgalanıyor orada. Güzel. Harika bir göl. İçi balık dolu.
Ama tutmak yasak.
Gö- görüyorsunuz he?
Tutmak yasak.
E tabi canım. Balıklar tutmaya kalksa da burada balık kalmaz. Merhabalar. Merhaba.
Şimdi yükselmiştir o zaten.
Burada da bir tahta köprü var ama köprü çökmüş artık.
Güzel bir yeşillik bulduk. Her tarafı yeşillik de. Tamam. Yürü. Evet, burası Karagöl. Etrafını dolaşmak için parkur yolu. Yer yer merdivenler var. Yer yer toprak yol, tahta yol derken
Kaya yok.
böyle gidiyor. Parkur yolundan Borçka Karagöl'ü etrafını dolaşıyoruz eşimle birlikte. Umarım bu çekimleri beğenirsiniz. Evet. Burada da
Çeyrek geçeye varsa oraya, oraya oturalım lütfen.
gölün etrafını dolaşıyoruz. Bazı yerlerde de anı hatıra resmini çekiyoruz böyle. Güzel.
Anne. Şurada beni çeker misin?
Ama onu sen niye aldın?
Tamam, orada oturacağım.
Onu sen niye aldın?
Onları oraya nasıl ineyim?
Islatma ayakkabılarını.
O tarafa gitmem lazım anne. Ben de ben.
Durun, durun bir dakika. Öyle durun, oraya gitmeyin.
Ay ben orada oturup, oturup anne orada geçeceğim.
Gel. Geç şuraya, ben oradan çekeyim.
Ben geldim. Ben geçtim.
Oradan geç bak. Orada oturacak mısınız, duracak mısınız?
Ayakkabılarımı çıkarayım mı?
Gel.
Kızım şöyle bırakın.
Hayır. Teyze ayakkabılarımı. Hayır.
Borçka Karagöl'ün etrafını dolaşmak için parkur yolu. Parkur yolu.
Dikkat et.
Heh. Burada da basamaklı bir yol yapmışlar. Evet. Harika bir yer. Cennet. Kartpostallık bir yer. Gayet güzel. Peki iyi günler, iyi tatiller.
İyi günler, iyi tatiller.
İyi tatiller.
Evet, parkur çekimi devam ediyor. Merhaba. Bu da gölün diğer ucu. Demin şuradan itibaren bu parkur yoluna girdik. Böyle devam ettik. Şu anda parkur yolunun sonuna yaklaşıyoruz yavaş yavaş.
Geri döneceğiz mi? Oradan çıkış var mı?
Evet dost, değerli dostlar. Borçka Karagöl'ün patika yolundan devam ediyoruz. Gölün etrafını dolaşıyoruz. Umarım bu beğen bu videoyu be beğenirsiniz. Kanalımıza abone olup destek verirseniz memnun olurum. En azından ve detaylı bir çekim yapıyorum. Gelenler olursa videoyu izleyenler için söylüyorum. Fikir sahibi olur. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Parkur yolu yoğun yani. Sürekli insanlarla karşılaşıyoruz. Karşıdan geldik. Böyle devam ediyoruz.
Hem serin hem yeşilliğin içinde.
Hadi gidelim. Hem de yaşlısı onu
Ama bu küçük.
Şey bir numara.
tabii.
Dört yaşı, beş yaşında.
Bizim on dört yaşında.
Ay maşallah.
Neymiş bunun ismi?
<laughs> Senin adın ne?
Eros.
Erol.
Eros.
Eros.
Erol.
Eros.
Oldu.
Kuzum.
İşte sıralar kalsın.
Evet.
YouTube kanalı.
Onların da on dört yaşında bir York'u varmış da arabada.
Parkuru gezmeye devam ediyoruz. Çok az bir yolumuz kaldı. Çok az bir yolumuz kaldı. Koca koca ağaçlar devrilmiş. Evet.
Şu an bir genç bir kız yorgun perişan halde.
Neredeyiz şu an?
Ha? Şu an Karagöl'deyiz.
Borçka Karagöl'deyiz.
Evet.
Kanal ismi de Bu Kez Neredeyiz?
Neredeyiz?
İşte bu parkurda güzel insanlarla bir iki hafta sürer.
Ne zaman yayınlayacağım?
Bir iki hafta sürer çünkü tatildeyim. Tatildeyim. Bu kez bu kez nerede? Hadi güzel kızım sen abone ol. Parkur inişli başladı. Şöyle de bir manzara çekelim. Yani biraz yorulursunuz.
Hadi senin telefonu çek.
Hadi gel Şengül.
Bak.
Oo, bura bayağı kalabalık.
Balık hem ne balık. Kaynıyor. Sevip geri bırak.
Burada çeşitli tesisler var.
Gideceksin dedin mi?
Izgara alanı falan diyor. Gayet güzel.
Ha.
Gayet güzel.
Parasız.
Evet, karşıda parkur yolumuz bitiyor. Çok güzel bir yer, çok dinlenecek yer.
Önce normal çekiyor. Çektiği zaman arkası çok alınmıyor. Normal çeksin sonra portre de çeksin. Çocuklar gitmeyin, hayır gitmeyin. Gitmeyin. Ha, düşersiniz ondan sonra. Şimdi portre çekeyim. Biz siz gitmeyin, tamam mı? Bekleyin, birlikte gideceğiz. Nerede olduğunu belli olmaz. Abla gözlerin şey çıkıyor. Şuna gel babanla fotoğraf çekilelim. Benle baba fotoğraf çekilir misin? Aa, Zümra yanıma gel.
Çekim mi yapıyorsun? Balıkları çekiyorsun değil mi?
Yo yo gel gel. Kendimizi çekelim. Şöyle gel.
Bir dakika.
Böyle yanında dön.
Borçka Gölü'nün, Karagöl'ün diğer bir ucuna geldik. Evet. Asma Köprü'den geçiyoruz. Demir Köprü. Merhabalar. Evet. Borçka Karagöl'ündeyiz. Adam da buraya tatile gelmiş. iki bin yirmi iki yılında buraya gelmiştik.
Tamam. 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 Al. Al annem. Al. Oy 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 ben kurban olurum. Tamam annem, haydi görüşürüz.
Gel buradan gidiyoruz.
Buradan mı çıkıyor? Yukarıdan mı buradan mı?
Vardır evet. Can gel.
Herkes biniyor, biz binmedik.
Zaten bataryamız az kaldı. Şöyle böyle. Heh. Evet. Evet evet yol var.
Evet.
Daha oradan da çıkarız. Yolumuz var. Oo, bayağı balık var. Evet.
Karşılar hep dolaştık geldik. Parkur yolunda.
Hocam bu bin lira vardır.
Evet. Ablamız zaten Artvinli. Doğru mu ablam? Burada mangal yapmaya geldiler. O sağ olsun bize de mangal getirdi, karpuz getirdi. Anadolu insanı misafirperverdir. Çok teşekkür ederiz.
Ben de sizleri çekmeye geldim.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz vallahi, ne yapalım?
<laughs> Gezmeye geldiniz buraya.
Sözde Artvinliyiz. Dördüncü gelişim buraya. Bunlar birinci.
Bir ilk gelişimiz. Onlar da ilk gelişleri.
Ee, ha, biz de İzmir'den geldik.
Öyle mi?
Bizim bu ikinci gelişimiz. Kaymak. Sen nasılsın kızım? He mi? <laughs> He mi kuzum? Benim torunuma ben bal kaymak diye seviyorum. Sen de bal kaymaksın. Allah size bağışlasın.
Teşekkür ederim. Allah sizin torunları bağışlasın.
Ay.
Sizlere ömür versin.
Varsa Bay bay.
Peki. Nasıl poz veriyor Allah'ım dedi.
Oldu, kendinize iyi bakın ben.
Arabamız karşıda. Arabanın içerisinde tarçınımız var. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Umarım beğenirsiniz.
Çukura gitmeyin.
Karadeniz'in her tarafı sular akıyor ama bu sene sular az.